Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyerek yeni bir vloguma başlayacağım. Başlayacağım, izin verirlerse başlayacağım, fırsat verirlerse başlayacağım. Hani ben gerçekten vlog kanalıyım, bir ben aile vlog kanalıyım. Günlük daily vloglar yapan bir kanalım. Biliyorsunuz böyle e, YouTube'da bazen e, işte kanallar birbiriyle kavga ediyorlar, hakaretler, küfürler, bilmem neler havada uçuşuyor. Evet, bu YouTube'a girdim gireli bana saldırılar oluyor mu? Oluyor. Aileme saldırılar oluyor mu? Oluyor. Kişisel haklarıma saldırılar oluyor mu? Oluyor. İşte benim resimlerimi alıp kanallar açmalar, böyle iftiralar, hakaretler, küfürler oluyor mu? Oluyor. Ama ben ne yapıyorum? Ben her zaman yasal yollara başvuruyorum. Çünkü uğraşamam. Çünkü bu insanlar gibi olamam. Olamam. Beni tanıyanlar da bile, ben oturup onlarla böyle kavgaya girsem zaten her gün vlog çekemem. Bu sefer de vlog seven benim kitlemle birlikte olamam. Tamam, kavgaya dövüşe girelim. Biz de biliriz kavga etmeyi. Biz de biliriz küfür etmeyi, hakaret etmeyi. He? Biz edebimizden, adabımızdan susuyoruz. Sonra vlog çekiyorlar. Neymiş efendim? Avustralya'da yayın yapan yayıncı. Pardon? Yok işte ne demiş? Kavga dövüş edene kadar evde bulaşığınızı yıkayın. İşte bilmem neyinizi, çamaşırınızı yıkayın. Vlog çekin. Evet, doğru söylüyorum. Benim bu söylediğimi vlogda e, geçirmeye de gerek yok. Kimin yaptığını söylemeyeceğim şu an. Gene bak saygımı bozmayacağım. Gene hakaret etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim ama alışıksınız. Hani saygısızlık görmeye, hakaret yemeye, küfür yemeye alışıksınız ama benden gelmez o. Benden gelmez. Herkes kendi şeyini, kavgasını, pardon öpüşürken bana mı sordunuz da şimdi kavga ederken bana soruyorsunuz mesela. Bir de bu vardır yani, değil mi? Herkes kendi kavgasını kendi arasında halletsin. Zamanında sen buna bunu yapmıştın, sen şuna şunu yapmıştın bilmem ne. Benim adımı geçirmeyin. Bana yapanlar yapmıştır. Benim hesabım onlardır, onlarladır yani. Kimseyi de ilgilendirmez.
Madem öyle beni çok
Çok seviyordunuz, çok koruyordunuz. E zamanında bu buna böyle yapılmıştı da işte onlara bir şey yapmadı, etmedi de falan diye düşünüyorsunuz. Ha böyle düşünüyorsunuz. Madem böyle bir şey var, zamanında bana yapılırken neredeydiniz o zaman? Çıksaydınız, aa bu kıza neden bunu yapıyorsunuz? Ailesine neden bunu yapıyorsunuz? Bu böyle olmaz, şöyle olmaz diye konuşsaydınız. Hı? Ya şimdi konuyu bilmeyen insanlar anlamayacaklar. Benim vlog severlerim, benim sevgili takipçilerim, gerçekten YouTube'da o kadar böyle komik şeyler oluyor ki. Bir gün birbirine saldırıyor, öbürü öbürüne saldırıyor, dönüyor sonra barışıyor bilmem ne. Barıştıkları zaman diyorlar ki ah niye barıştılar? Ya barış güzeldir, barış olsun. Niye? Neden kavga istiyor insanlar? Çünkü vlog çekemeyen, içerik üretemeyen, sadece koltukta oturup eline çayını kahvesini alıp da şu şuna şunu yaptı, bu buna bunu yaptı, bu buna haksızlık yaptı diyenler için içerik çıkıyor.
Ama şöyle bir dönüp baksanız, kendi çektiğiniz vloglara şöyle bir inceleseniz, tamam benim vlog izleyicim beni bin, iki bin, üç bin izliyor. Normal bir izlenme seviyem var diye düşünün mesela. Ama aa, ben böyle bir konu yaptığım zaman on bini yirmi bine geliyor, üç bini beş bini geçiyor. Ah devam. Bunlar kavga etsinler. Ben buradan bir içerik çıkarayım. He? YouTuber olmak bu değil. YouTube yapmak bu değil.
Herkesin ismini
İsmini geçirmek, isim de geçiremeden, ah Avustralya'dan yayın yapan, ah bilmem nereden yayın yapan, daha önce çıkmışlar başkaları. Hani var bunu üç beş yapan kişi var. Onlar bu videomu üstüne alınabilirler. üç beş kişi bunu yapıyor çünkü. Oturuyor. Bütün YouTuber'lar aynı. Bütün YouTuber'lar işte haram yiyor. Bütün YouTuber'lar haram kazanıyor. Niye bütün YouTuber'lar haram kazanıyormuş ya? Elhamdülillah en helalinden kazanıyorum, alın terimle kazanıyorum. Kazancım da öksüz yetimlere, S M hastası çocuklara gidiyor. Artı bir de sen vlog yapıyorsun, benim ismimi geçiriyorsun. Bana hitap ediyorsun vlogunda. Ben geliyorum altına yorum yapıyorum, beni engelliyorsun. Bu nedir? Nedir bu yani? Ne demektir bu? Hı? Bu ne demektir? Git vlog yap, benim adımı geçir. Ha, seni takipçilerinden de biraz alayım. Ondan bundan şundan aldığım yetmedi. Seninkinden de biraz alayım. Ama bir şey diyeyim mi? Bunu yapan insanlar hep ne biliyor musunuz? Bana bu şekilde saldıranlar ya da benim bu şekilde ismimi geçirenler. Zamanında zaman harcadıklarım. Zamanında işte e, YouTube'un açılmasına, AdSense'in açılmasına, şuna buna bilmem neyine e, zaman harcadığım insanlar. Gerçekten kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini demişler zaten. Aynen. Olayları bilmeden, konuları bilmeden kendilerini olayların içine atmaya çalışanlar, izlenme almak için bilmem ne yapmak için ona buna saranlar, onun yardımını, bunun şeyini, şunun izlenmesini, onun takipçisini, bunu bilmem nesini konuşanlar. He? Yok mu içerik, yok mu? Kış mı geldi? Kış gelince ne yapacaksın? Tabii evden çıkamayacaksın, içerik yapamayacaksın. E ne yapayım? Biraz ona sarayım, biraz ona sarayım, biraz ona sarayım. Ondan sonra içeriğim olsun diye mi düşünüyorsunuz? Vlog bu değil ya. Helal kazanç bu değil. Gerçekten bu değil. Kim ne yaparsa yapsın çıkıp da onu sen orada yargılayamazsın da, konuşamazsın da, yapamazsın da yani. Onu koruyorum, bunu koruyorum ayağına gidip de kimse kimseyi koruyamaz ya. Burada biri koruyacak biri varsa önce Allah korur, sonra yargı korur zaten insanları. İnsanlar mahkemelere de gidebiliyor. Ben, ben mesela davalarımı, mahkemelerimi benim takipçilerim de bilmez.
Mesela benim mahkemeye gidiyor.
Arkadaşlarım bile bilmez. Hah, bilirse eşim bilir, çocuklarım bilir, ben bilirim yani. Çıkıp çıkıp da şunu da verdim mahkemeye, bunu da verdim mahkemeye, şu da şöyle olacak, bu da böyle olacak ya da ah o onu vermiş mahkemeye ama gitmiş barışmışlar. Bu bunu vermiş mahkemeye ama gitmiş barışmışlar. Ya size ne?
Tekrar söylüyorum, barış güzeldir ya. İnsanlar birbiriyle barışsın. Millet birbiriyle barışınca neden üzülüyorsunuz? Neden dert ediyorsunuz? İçerik mi çıkmayacak? İçerik mi üretemeyeceksiniz? İçerik. O kadar çok içerik var ki. Üretmek istesen, yapmak istesen o kadar çok içerikler var ki. Mesela ablanın biri çıkıyor orada diyor ki eh diyor işte YouTube'da diyor bir havuz var diyor. Oh paralar havuzda birikiyor diyor. Oradan biz paylaşıyoruz diyor. Onu da haram oluyor diyor. Alakası yok. Yok. Sen ne yapıyorsan YouTube sana o kadar veriyor. Hiçbir yerde bu para birleşip de milletin kazancını bölüştürüp de ayırmıyorlar. Yok, alakası yok. Ben ne yapıyorsam onu kazanıyorum burada. Kim ne yapıyorsa o, o, o şekilde kazanıyor. Sabah kahvem. Kimseyi kırmak istemiyorum. Kimseyi rencide etmek istemiyorum. Kimsenin kanalını ben kanalımda geçirmek istemiyorum. Çünkü benim kanalımda zaten senelerdir kimsenin adı geçmez. Geçmez yani. İstiyorlar ki ben burada isimlerini geçireyim. Ya güzellikle geçireyim. Güzel güzel geçireyim. Bak bana. <laughs> Ablam ya, canım ablam. Bana bir ablam yollamış. Burcucuğum Avustralya deyince işte şu dakikadan sonrasını izler misin? Bu senden mi bahsediyor? Bu kadın senden ne istiyor? Ona buna çattığı yetmiyor. Herhalde senin takipçilerinden de almak istiyor. Benim takipçilerim gitsin. Herkesin takipçisi birbirine gitsin. İnsan sevdiği yerde kalır. Onun takipçisi ona gitmiş, onun takipçisi ona gitmiş. Bu muhabbetler nedir? Çocuk gibi. Öğretmenim bu benim silgimi aldı. Öğretmenim bu benim kalemimi aldı. Aa benim takipçim gitmiş oraya yazmış. Benim takipçim bana Instagram'a gelmişti gitti sonra onun takipçisi oldu. Nedir bu ya? Yani içeriğinizi yapın, izlenseniz de izlenmeseniz de. Tabii para kazanmaksa amaç, hani paraysa amaç, bir böyle bir hırs yapıyorlar. Ya, var yani, görüyorum, yapıyorlar. Hani ama böyle eğlence için yapın ya. Para bir araçtır, para bir gereçtir. Şurada benim takipçilerim bana oradan bir şeyler yazıyor ya. Burcu bugün de bunu öğrendim. Burcu aa ne kadar güzel bir fikirmiş. Ya da Burcu kızım merdivenden inerken dikkat et. Çok değerli benim için. Öbür türlü ben alırım burada. Her gün bir YouTuber'ı konuşurum. Altta da güzel güzel yazdırırım. Kulaklı değil mi o? Benim kavgama neden başkalarını katıyorum ben? Benim kavgam kişiselse ben kişisel kavga ederim. Neden illa ben birine saldırıyorum diye benim takipçilerim de ona saldırmak zorunda? Yok böyle bir şey. Normal hayatta da öyledir. Siz birine kırıldıysanız sizin çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz ona kırılmak zorunda değil. O sizin kişisel kavganız. Mecbur değil benim takipçim. Ben bir şeyle kırgınsam, kanal sahibiyle kırgın. Kimseye de kırgınlığım yok. Yani ne takipçilere ne kanal sahibine. Yaşadığım şeyleri yaşamışımdır, mahkemeye vermişimdir. Konuşulmuştur, çözülmüştür, daha bitmiştir. Ben bir şeyi deşip de, affedersiniz, hani deşip de oradan koku çıkmasını beklemem.
Bitmiştir. Biri benden özür dilediyse, biri benden helallik aldıysa tamam bitmiştir ya. İnsanın eşek saati de var, eşref saati de var. O an bir şeytana uymuştur, tamam yapmıştır. He. Sonra konu konuşulmuştur. Tamam bitti. İstediğim kanala da giderim. İstediğim kanala da canlısına da girerim. İstediğim kanala da gidip videosunu da seyrederim. Yani ben benim böyle bir özgürlüğüm var. Çünkü neden biliyor musunuz? Kimsenin yüzüne tükürmedim. Kimseye hakaret etmedim. Kimseye küfür etmedim. Böyle alnım ak. Hani kimseyle rencide etmedim. Yani bakamayacağım yüz yok. Bakamayacağınız yani e, sonradan bakacağınız yüze sıçmayın derler ya. Hani böyle <laughs> ne bileyim ya. Bilmiyorum. Ben gerçekten artık ne diyeceğimi, ne konuşacağımı bilmiyorum ben ya. Vallahi böyle bir tuhaf. Hayır, kendi olayınsa kendi olayını konuşur kapatırsın. E zamanında şuna da şunu yaptınız, buna da bunu yaptınız, ona da... E bu konuştuğun insanlar kabul ediyor mu? Sordun mu? Seni konunda deşeceğim, seni de katacağım dedin mi? Sana bir böyle yetki verildi mi? Benim konumu da konuş, onu da kat, bunu da kat, şunu da kat dendi mi? E konuştuysan da karşı tarafın bir e, cevap hakkı vardır. Ha? Niye cevap hakkını engelleyerek alıyorsun o zaman elinden? Çünkü gidip kanalında vlog yapsın, adımı geçirsin de yani izlenmem çoğalsın diye mi? Ben bunu düşünürüm yani. Ben oraya gelip yazdığım zaman ben engelli yiyorsam ben bunu düşünürüm. Herkes aynı şeyi düşünür. Kırmak istemiyorum. Rencide etmek istemiyorum. Küfür hakaret zaten etmem. Etmek de istemiyorum. Yani herkes kendi alanında oynasın. Benim alanıma girmeyin. Beni alanınıza katmayın. Yani hani senelerdir diyorum ya, senelerdir buradayım. Bir kişi, aha benim yorumlarım açık herkese. Bir kişi gelsin yazsın desin ki benim kalbimi kırdın. Bana hakaret ettin. Bana küfür ettin. Bana şunu yaptın, bana bunu yaptın. Bana böyle hakaretli, bana böyle kırıcı yorum atanlara bile ben böyle tamam inceden geçiriyorum ama yine böyle sempatik biçimde geçiriyorum. Hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum, yapmıyorum yani bunu. Çok rahatsız olduğum yorumlar olursa da gidiyorum mahkemeye veriyorum. O iki tane yorumcu kadın vardı. Ha bak piyasadan gittiler. Niye? Neden gittiler? Ben çıkıp burada şimdi açıklamadım. Ben çıkıp burada şimdi söylemedim onları. Hani çoğu kanalda onları zaten biliyordu, tanıyordu ama bak izleri, atları, sanları kalmadı. Neden? Çünkü her gün her gün gelip bana hakaretli yorumlar. Çünkü her gün gelip bana küfürlü yorumlar bilmem ne. Eşime gösterdim. Dedim böyle böyle bak bu kadınlar, bu iki kadın ya. Gelip gelip bana bunları yazıyorlar. Gelip gelip bana bunları söylüyorlar. E dedi av kadınlar bana niye söylüyorsun? Adam da haklı. Ara dedi ver. Ondan sonra bana tekrardan ulaşıyorlar ama. Eşim duymasın Burcu Hanım. Eşim duyarsa şöyle olur. Eşim duyar. Para cezası alıyorlar. Para cezasını ödeyemeyeceğiz diye arayıp ağlıyorlar bu sefer de. İkisinin birbiriyle bağlantısı yok ama ikisi aynı karakterde insan.
Ondan sonra tövbe ediyorlar, bilmem ne diyorlar.
Tuhaf değil mi?
Bir daha gelmeyeceğiz, bir daha yazmayacağız. Yazmayacaksınız zaten. Yani yorum yazılır. Yorum yapılır, eleştiri yapılır ama hakaret nedir ya? Çoluğa çocuğa hakaretten hani cılkını çıkardılar deniyor ya.
Ya gerçekten.
Gerçekten cılkını çıkarmışlar. Şöyle arada bir şöyle bakıyorum. Gerçekten ablam yolladığı zaman bak bana yollayan ablam bile benim oturup da böyle vlog seyredecek bilmem ne yapacak vaktimin olmadı. Bakarsam da akşam akşam saatinde falan anca benim bir böyle boş zamanım oluyordu. Öyle bir göz atabiliyorum. Ablam bile bana şu dakikadan sonra diye yazmış ya. Baktım e abla evet beni söylüyor. Ben zamanında söyledim dedim. Evet. Onu bunu konuşana kadar kalkın kardeşim bir bulaşık yıkayın, bir yemek yapın, bir bir şey yapın, bir temizlik yapın da bir içeriğiniz olsun. Dedikoduyla, kavgayla, dövüşle bu iş gitmez dedim. Ne diyeceğim? E doğruya doğru. YouTube yapıyorsan eline oturup da kahveni alıp da kavga edip de hakaret edip de onun bunun laflarını yapıp da onun bunun kanalına dalıp da onun bunun kocasının çoluğunu çocuğunu konuşana kadar evinizi temizleyin. Kalbinizi temizleyin, içinizi temizleyin. YouTube temizlenecekmiş, YouTube'u temizleyeceklermiş. Nereye temizliyorsunuz? Önce insan kendine bakar, kendini temizler, etrafına bakar, etrafını yavaş yavaş temizlemeye çalışır. Bu da hakaretle, küfürle oturup böyle vlog çekmelerle falan filan olmaz. Bir kişiyi düzeltmeye çalışıyorsan arka planda da düzeltmeye çalışabilirsin. Oturup da buradan böyle konuşarak konuşarak neyi düzelteceksiniz? Sonra gelen paralar, giden paralar, o ona yardım etmiş de bu buna yardım etmiş. Size ne ya, kesenizden mi çıkıyor? Kocanızın çalıştığı mı gidiyor? Size ne? Bana gelip gelip yorum yazıyorlar mesela Esra abla var, Esra ablanın kızı var, bilmem ne var falan filan. Ona yardım ediyormuşum da buna yardım ediyormuşum da alakası yok. Kadının ismini ayrı geçiriyor, benim ismimi ayrı geçiriyor. Yani benim, ben yardım etsem bile size ne? Bir şey söyleyeyim mi? Tripodum bile dayanamadı bu konulara, bu mevzulara. Kendini boşa bıraktı. Yeter artık dedi. <laughs> Vallahi gerçekten. <laughs> Lütfen rica ediyorum. Önemli duyuru. Önemli duyuru. Adımı, sanımı, kanalımın adını, Avustralya'daki yayın yapın, yap, yapan bilmem ne falan filan. Hani kimse geçirmesin. Gerçekten geçirmesin. İyi yönden geçirmiyorsunuz da neden böyle konular olunca geçiriyorsunuz? Ben çoğu YouTube yapan arkadaşlarımdan gidip yalvardığım oluyor ya. S M A hastası bebek. Bak şu videoyu yaptım abla ne olur bir duyurulsun. Şu bebeği bir paylaşır mısınız? Ha? Kaç kişiniz paylaştı? Kaç kişi paylaşıyor ben böyle bir video koyduğum zaman, gördüğü zaman? Nerede merhametiniz? Benim kanalımın gelirleri öksüzlere, yetimlere, S M A hastası çocuklara, ihtiyaç sahiplerine gidiyor.
Ben
Bir şey yaptığım zaman, ben bir şey istediğim zaman ya da bir şey söylediğim zaman yani o çocuğun sesinin duyulmasını istiyorum. Benim videomu da paylaş demiyorum ha. Sadece diyorum ki bu çocuğun şu kadarlık şeyi kalmış. Konuşur musun, söyler misin videonda ya da vlogunda? Yok. Başkasının kocası. Yaptıkları, ettikleri, yedikleri, içtikleri.
Çok uzatmak istemiyorum. Benim, benim, benim takipçilerim sevmiyor. Benim kitlem dedikoduyu, kavgayı, dövüşü sevmiyor. Çoğu da zaten şu an konuları anlamıyor bile. Bu vlogu seyredip de anlamayan o kadar çok kişi var ki. Emin olun buna. Yazacaklar ben konuyu anlamadım ama <laughs> senin için seyrettim diye. Hı, yazacaklar. Konuyu bilenler de zaten biliyorlar. Bana yazıyorlar ya işte. Bu kadın ne istiyorsa, bu kadın senin adını niye geçiriyor, bu kadın niye böyle konuşuyor, bu kadın... O kadın konuşur. Öbür kadın da konuşur, öbür kadın da konuşur, konuşur. Biz kadınlar konuşuruz zaten. Elimiz işlemeyince çenemiz işliyor. Öyle oluyor. Keşke biraz da elimiz işlese. Kalbimiz işlese, merhametimiz işlese. Avustralyalı Burcu, Avrupalı Burcu. Avustralya'dan yayın yapan yayıncı. Ben yayın yapmıyorum. Ben vlog kanalıyım. Ben mavi tikini almış, tasdiklenmiş, onaylanmış, tanınmış bir içerik üreticisiyim. Kanalım bu. Kısa videolarda da mavi tikini almış, tanınmış bir içerik üreticisiyim. Diğer kanalım için söylüyorum. O da vlog kanalına dönecek. Dilan Aksoy kanalımın ismi. Dediğim gibi kanal ismi geçirirsem sevdiğim kanalların isimlerini geçiririm. Ben böyle kavga dövüşte ah bana bunu yaptı şu kanal, bana şunu yaptı bu kanal <laughs> demem. Senelerdir de demedim. <laughs> Hani bu saatten sonra hiç demem boşuna. Hani heveslenmeyin yani, boşuna top atmayın. Ben o toplara girmem. Girmem yani. Ben bir tek topu Tarçın'la oynuyorum. Başka köpeğe ihtiyacım yok. Oldu mu? Evet Tarçın. Tarçın da bakıyor. <laughs> Vlog kanalı olmak, kanal tutturmak, her attığınız videonun aynı seviyede izlenmesi, her attığınız videonun aynı seviyede beğeni alması ve yavaş yavaş yükselmeniz demektir. Bilmiyorum. Büyüklere saygısızlık yapmıyorum. Küçüklere de saygısızlık yapmıyorum. Ya ben kimseye saygısızlık, hakaret, küfür şimdiye kadar etmedim. Tekrar söylüyorum. Bu saatten sonra da tripodun boyuna düşüp duruyor.
Bir şey yok. Şimdi
Diyor ki bu konuları boş ver, kapat. Zaman. Zaman önemli olan. Zamanına yazık. Boş insan değilim. Oturup oturup her gün böyle bir, bir saatlik, iki saatlik hani konuşma videoları falan yapayım, yayınlayayım size. Gerçekten zaman önemli. Zamanı sevdiklerinize ayırın. Önemli. Değerli. Zaten diyorum ya şöyle bir e, herhalde bir on sene sonra falan böyle elinde bastonla <laughs> vlog yapan nineler mi seyredeceğiz, teyzeler mi seyredeceğiz ama baston sallayacaklar. Ona bunu yaptı, şu şuna bunu yaptı, bana da bunu yaptı falan diye. Öyle bir şey mi olacak acaba? <laughs> Şöyle bir düşünüyorum. Allah herkese uzun ömürler versin. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Herkes yerinde sağ olsun.
Herkes mutlu olsun, mesut olsun da herkes başkalarına dalmasın. Evet, gidiyorum. Gidiyorum ama şimdilik geri geleceğim. <laughs> Hadi bakalım. Güzel vloglarımızla, aile vloglarımızla, temiz kanalımızla buradayız. Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.